Arkadaşlar merhaba. 23 abone olmuşuz. Bazı videolarımız 100 üzeri izlenmiş. Zaman zaman yorumlarınıza yanıt verdim. Neredeydim? Bayağıdır video gelmiyordu. 4 ay olmuş. Gürcistan'daydım. Bazı işlerim vardı. Onları hallediyordum. Şimdi döndüm. Kahretsin ki laptop yanımda olduğu için yalnızca telefon üzerinden yorumlarınıza bakabiliyorum. Konuşamıyorum. Sizlere tekrardan video göndermeye devam edeceğim. Çok teşekkürler bu arada destekleriniz için, yorumlarınız için. Sizler için iyi bir iş çıkarmaya çalışacağım. Bakalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle nasıl bu hayatan hazinelerini, Endo'yu nasıl kasacağız, nasıl modlarımızı fullleyeceğiz onları göstereceğim. Öncelikle modlarımız çok önemli silahlarımız için. Ben de şöyle göstereyim. Benim de bazı fullleyemediğim modlar var. Fulllemeye çalışıyorum. Ama bunları fulllemek için Endo lazım. Ve böyle yüksek modlarda baya baya Endo gerekiyor. Gördüğünüz gibi 23.000 geri dönüştürüyor. Ben bunun için büyük ihtimalle 50.000 civarı Endo harcadım. Nasıl yapacağız? Öncelikle bize hayatan hazineleri lazım. Şöyle gördüğünüz gibi bundan şu an bende 42 tane var. Tanesi 3500'den 42 tane, hiç matematiğim güzel değildir. Maro'yu ziyaret edelim. Ama önce yapamadım. Başka bir warframe alacaktım ama alamadım. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın.
Welcome to Maru's Bazaar. You trading or are you looking Ayatan treasures?
Nasıl daha kolay kasarsınız? Ya büyük ihtimalle yaparsınız ama ben biraz daha videoda olduğum için hızlı olması için. Neredeydi benim Prime? Heh, bakalım. Bu arada gördüğünüz üzere Mesa'yı aldım. Bir de Xaku'yu Prime'ını aldım. Siren'i de almışım. Bunu da almışım ama hiçbirini fulllemek için zamanım olmadı. Şimdi gelelim bakalım.
Hey, welcome to my bazaar. Tenno from all over the system come here to trade.
Hayat hazineleri arıyorum. Ay pardon.
Probably too dangerous. You're looking for Maru's Bazaar. I have a knew it.
Hazırım.
Okay, let's do this.
Bir tane hazine alalım bakalım sizlerle birlikte. Müziğin sesi çok az geliyor çünkü rahatsız olmanızı istemiyorum. Biraz şöyle müziğin sesine rahatsız olur musunuz acaba? Sanmıyorum ya.
Don't beat them. Simple.
Şimdi bizim enerji toplamamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam değil. Ha, aynen. İkinci özelliğimiz çok hızlı gitmemizi sağlıyordu.
I stumbled across the Orb in the Codex, and his tower.
Biraz hızlı gidelim ya. Sizi bekletmek hiç istemiyorum.
Unfortunately for you, it was also known for its deadly security apparatus.
Umarım alabilirim. Ben bu daha önce videoyu galiba 4 ay önce falan çekmeye çalıştım. Burayı yapamadığım için çöp oldu bütün video. Sakin olmak lazım. Ya sonuçta bir şeyin sonu değil. Hayat zaten yeterince zor. Niye bir de bunun için dert edelim? Burayı büyük ihtimalle hızlandırırım. Belki konuşmalarımı duyunca hızlandırmam, bilmiyorum. Çok beni dinlemeyi seviyor musunuz onu da bilmiyorum ama aşağıda. Ben olsam ana temayı isterim yani. Niye sadece benim konuşmamı dinliyorsunuz? Yolda karıştırdık. Çok güzel.
Stay focused. There is a heavy unit approaching. Well, this should be fun. Threat confirmed.
Şimdi burada bir yerde süre başlayacak.
Hello?
Aynen. Şuna basacağız.
My, oh my, I think you found it.
Aldım. Heh. Çok az süre verdi ya bu sefer. Niye böyle oldu? Normalde burada hazineler falan oluyor. Onları toplamaya çalışırdım da. Şu an videoya odaklanmak istiyorum. Hemen çıkışa gidelim. Elinize sağlık. Vay ya. Galiba bu çok bir şey etmiyordu ama bakalım ne kadar kazanacağız. Hemen videoya bakayım kaç saniye olmuş. Şu yüzü biraz daha kısıyorum. 5 dakika olmuş ya. Çok da bir şey değil. Şimdi buradan hazinemizi aldık.
İnşallah arkadan çok ses gelmiyordu. Diyecektim ki hava sıcak arkadaşlar, cam falan açıyorum. Kusura bakmayın. Maro.
You're looking for Maru's Bazaar. You've come to the right
Bir tane daha alabiliyor muyduk? Alamıyorduk.
Welcome to my bazaar. Tenno from all over the system.
Şimdi ürünlerimi satmak istiyorum. Hayır.
Me? Okay then.
Arkadaşlar bayağı kafam karıştı. Hemen şu gemimize bir geri dönelim. Arkada reklam çıkmış bu arada. Farazi dinlemeyi çok seviyorum. Kayra, Farazi. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Hemen şuradan. Otomatik kurulum. 1800. Bunu da bozduralım hadi bakalım. Ama biz bunu az önce denedik. Dur şunu değiştirelim. Biraz da sizin için ses açayım. Telif falan yer miyim bilmiyorum. Çok umurumda da değil açıkçası. Bu işten para kazanacak bir seviyeye gelebileceğimi çok düşünmüyorum. Şimdi endolarımı hayatın ürünlerine ayır. 1800 buradan veriyor. Bu sizin için ben de şöyle bir 20 kaç tane verdi? 22 tanesini dönüştüreyim. 77.000 tane veriyor. Gördüğünüz gibi bunları da dönüştürebiliriz aslında. Niye sakladım bilmiyorum ama. Bunları arkadaşlar sakın dönüştürmeyin ya. 50 endo için hepsini dönüştürmek yani çok anlamsız. Endo'yu en kolay böyle kasabiliyoruz. Onun dışında bazı yollar da var. Şu an pek hatırlamıyorum. Bunu videoyu atmak için çekiyorum açıkçası. Ama her gün böyle güzel bir hazine denk getirirseniz bence işinize yarar. Onun dışında bir şey yok. Hayat güzel. Yine istediğiniz bir şey olursa çekebilirsiniz. Düşünüyorum öyle başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dikkat edin.
Hiçbir şarkı etmedi teskin.